Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahve çekirdeği ile yapılan burgu modelini göstermek istiyorum sizlere. İpim maalesef evde olduğu için renk numarasını veremiyorum. Alize Happy Baby lila tonlarında ip kullanıyorum. üç buçuk numara şişle modelimi örmek istiyorum. Burgu modelim altı ilmekle yapılıyor. Aralara ikişer tane ters ilmek bıraktım. sekiz ilmek ve katlarını ayarlayıp iki tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. İlmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. İlk iki ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki burgu yapacağım altı ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. altı ilmek düz. İlk sıradayım ve ön yüzdeyim. altı ilmek düz örüyorum. iki, dört, beş, altı. Arada iki ilmek ters örüyorum. Örgüyü çeviriyorum. İkinci taraf, ikinci sıradayım ve arka taraftayım. İlmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Bu şekilde iki sırayı tamamladım. Örgümün ön tarafına geçtim. Başlangıçtaki iki tane ters ilmeğimi aynen örüyorum. Bu altı ilmekte yapılan burgu modeline geldiğim zaman bir, iki, üçüncü ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden atlatarak bırakıyorum. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Eksilen ilmeğin yerine bir tane ilmek doluyorum. Ve ikinci ilmeğimi örüyorum. Bu altı ilmeğin üç tanesini kahve çekirdeği modelini uyguluyorum. Kalan üç tanesini düz örüyorum. Arada ikişer tane ters ilmeklerim var. Tekrar diğer altı ilmeğe geldiğim zaman üçüncü ilmeği atlatarak bırakıyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Ve ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Burada dolayarak eksilen ilmeği tekrar yerine getirmiş oluyorum. Kalan üç ilmeğimi düz örüyorum.
Aynı şekilde modelimi uygulayarak sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün arka tarafına geçtim. Dördüncü sıradayım ve ilmeklerimi aynen örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında kahve çekirdeği modelini uyguluyorum. Beşinci sırasında ise burgu modelini yapıyorum. Dördüncü sırayı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bu altı tane olan ilmeğime geldiğim zaman sondaki üç ilmeğimi arka taraftan diğer şişime alıyorum. Başlangıçtaki üç ilmeği sol şişime alarak örgümün arkasına geçiriyorum. Ve bu altı ilmeği düz olarak örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Burada burgu işlemi yaparken kahve çekirdeğini uyguladığımız modeli örgünün üst tarafına getirerek burgu işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun için sonda kalan üç ilmeği arka taraftan sağ şişime takıyorum. Başlangıçtaki üç ilmeği ön taraftan sol şişime takıyorum. Ve ilmeklerimi bu şekilde yer değiştiriyorum. Hepsini şişime geriye alıyorum ve hepsini düz olarak örüyorum. Ön yüzden burgu işlemini tamamladım. Şimdi arka yüze geçtiğim zaman herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi oldukları gibi örmeye devam ediyorum.
Örgümün ön tarafına geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyorum. Ön yüzdeyim. Burgu işlemini tamamladım. İkinci burguya geçtim. İlmeklerimi oldukları gibi örüyorum. Herhangi bir değişik işlem yapmıyorum. Arka tarafa geçince tekrar ilmeklerimi aynen olduğu gibi örmeye devam ediyorum. Tekrar ön tarafa geçtiğim zaman iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bu burgu işlemi yaptığım altı ilmeğe gelince bir, iki, üçüncü ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Sonra bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum ve ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan üç ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Burgu modelinin ilk üç ilmeğine kahve çekirdeği modelini uyguluyoruz. Arka tarafa geçince ilmekleri aynen örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Tekrar ön tarafa geçtiğim zaman iki ters ilmeğimi örüyorum ve burgu işlemi yapıyorum. İlmeklerimin altısını da düz olarak örüyorum. Bu burgu işlemini yaparken tek dikkat etmeniz gereken husus, kahve çekirdeğini uyguladığımız bölüm burgumuzun üst tarafına gelecek şekilde burgu işlemini yapmalıyız.
Örgümüzü çevirince ilmekleri aynen örerek arka taraftan tamamlıyoruz. Burgu modelini sadece üçüncü sırasında ön yüzde kahve çekirdeği modelini uyguluyoruz. beşinci sırada ön yüzde burgu modelini uyguluyoruz. Modelimiz ilerledi. Burası da arka tarafı. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.